AK Parti ve MHP Zonguldak Belediye Başkanlığı'nda ortak aday çıkaracak. MHP Genel Merkez'den talimat gelmediği sürece 24 belediyede kendi adaylarıyla seçime girecek. Zonguldak'ta Cumhur İttifakı'nın ortak aday çıkaracağını ilk kez Kanal Z ve Yeni Adım internet sitesinde yayınlanmıştı. Bu haberimizin ardından yapılan açıklamalarda net bilgi olmadığı belirtilmişti. AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan ve vekillerin her konuşmasında 25'te 25 belediye alacağız ifadeleri Cumhur İttifakı ortakları MHP'yi rahatsız etmişti. MHP İl Başkanı Mustafa Öztürk ardından verdiği demeçlerde 25 belediyeyi MHP'li yapacaklarını söylemişti. Bunun üzerine Çağlayan Öztürk'le bir araya gelerek fotoğraf çektirmiş, basına servis ederek Cumhur İttifakı'nda sorun olmadığını dile getirmişti. 17.9.2023 tarihinde yayınlanan haberde yerel seçimler için adaylık çalışması sürdüren AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Zonguldak'ta ittifak yapıp yapmayacağı da seçmenler tarafından merakla beklenirken MHP kulislerinden edinilen bilgilere göre gündeme Zonguldak'ta AK Parti ve MHP ittifak iddiası bomba gibi düştü. Bu bilgi doğrultusunda AK Parti MHP'nin ortak bir yerel seçim çalışması hazırlığı sürdürdüğü de partilerin tabanından gelen bilgiler arasında yer alıyor ifadeleri yer almıştı. Zonguldak Belediye Başkanı Selim Alan da Kanal Z'de canlı olarak yayınlanan Günün Konusu programına katılarak yerel seçimlerde %60 oy alacağım demişti. Öte yandan MHP kanadında Zonguldak'ta ittifak rahatsızlığı yaşandığı belirtiliyor. MHP tabanı 2019 yerel seçimde 8.912 oy alan MHP kendi belediye başkan adayını çıkarmalıydı. İttifaklar partimize zarar veriyor. Halk nezdinde aday bulamadığımız için ittifak yapıyorsunuz görüşü ortaya çıkıyor. Zonguldak'ta MHP'yi bitirdiler. MYK üyesi Murat Kotran'ın bu konuda genel başkanımıza baskı yapmasını beklerdik. Zonguldak'ta Cumhur İttifakı asla %60 oy alamaz. Birçok partili oyunu başka sağ partiye verecektir dediler.